Arkadaşlar selamun aleyküm, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün bahçemdeyim. Bahçeden çıkıyorum. Yani iş kıyafetimdeyim. Bugün çok efsane bir video yapacağız. Video bizim köyümüzün futbol takım var. Yani burada bir maç oluyordu. Instagram'dan beni takip edenler bilir belki. İşte o şeyin yani maçın final var bugün. O finalde benim köyüm ve diğer bir köyüm var. Yani köy, burada yanında bir tane köy var. Yani iki köydeki takım yarışıyor. Bu videoda efsane şeyler göstereceğim size. İşte final maç. Babam gidiyor. Babam video gördü, kapat kapat diyor. <laughs> Evet. İşte bahçeye gidiyor o da. Şimdi akşam olmak üzere burada. Evet. Şimdi bu maç olduğu yer şeyde, benim lise okuduğum okulda 5. sınıftan 10. sınıfa kadar okuduğum okulun meydanı var. Orada olacak. Yani bazılar bilirsiniz. Geçen Instagram'da bu şeyini, yani okulumu ve meydanı, futbol falan filan paylaşıyordum. İşte onun finali var bugün. Hatırlayanlar vardır belki Instagram'da. Evet, oraya gidiyorum. Ben de saat şimdi 5:30 gibi, 6 akşam 6'da başlar. İşte bu şekilde ben üstümü değiştireceğim. Ondan sonra okula gideceğiz. Oradan okulumu anlatacağım. Hem de final kim kazanır onu da anlatacağım. Çok heyecanlıyım bugün. Tüm köylüce oradayız bugün. Hadi sabaha kadar buradayız. <laughs> Evet arkadaşlar, üstümü değiştirdim. Arkadaşımla motorla gidiyoruz. Yani maç nasıl olacak? Ne gibi bir manzara bizi bekliyor? Çok adrenalin var ya, çok yüksekte şu an. Yani tüm köylüce göreceksiniz orada. Evet, gidiyoruz. Bakalım nasıl bir kupa alacak mıyız, almayacak mıyız? Onu merak ediyoruz herkes. Arkadaşlar köy merkezine geldik. Aşırı derece kalabalık, görüyorsunuz değil mi? Şurası bizim köy merkezimiz. Şurası da kasap. Evet, tüm gençler orada. Gördüğünüz gibi. Ha, ben unuttum onu. <laughs> Direkt şeye gidiyoruz, meydana gidiyoruz. Bir kısa video yapmam lazım, o yüzden erken gitmem lazım. İşte kısa videoda size Instagram'dan paylaşacağım ben.
Arkadaşlar işte benim okuluma gittiğim yollar burası. Ben bir 10. yaştan bir 15. yaşına kadar şu yollardan okuluma gidiyordum. Benim köyümden bir 2 kilometre uzaklıkta bir yer. Normalde yürüyerek gidiyoruz. Hani bu şekilde yeşillik falan filan güzel <laughs> oluyordu o zamanlarda. Artık çok araba falan filan gidiyor. Hani o zamanlarda böyle değildi.
Evet arkadaşlar, bizim okulumuzun girişi burası. Görüyorsunuz. Sonra bir yokuş var. Onu çıkınca okulumuz başlıyor.
Okulumun girişi bu şekilde arkadaşlar. Burada şimdi gördüğünüz gibi inşaat oluyor. Yani okul bir senedir kapalı neredeyse. Yani korona olduğu için bir sene kapalı oldu. O sırada bunlar burada inşaat falan yapmaya başladılar. İşte burası benim okuluma direkt giriş. Yani müdür falan orada oturuyor. He, evet, biz burada bilet almaya geldik arkadaşlar. Bilet parası 50 rupi arkadaşlar. 50 rupi bir 4,5 TL falan yapıyor. 5 lira diyelim. Evet, buradan geçince böyle arkadaşlarım var. İşte köydeki çocuklar, gençler falan gelmiş. Burası da meydan arkadaşlar. Benim çocukluğum burada geçti okuldayken.
Evet, biz okulumuza geldik. Okulumuzun meydanı şöyle. Gördüğünüz gibi. Şurası da benim okulum. Yüksekte o binalar. Bugün final olduğu için kupalar falan filan var. Hepsini ben göstereceğim size. Önce okulumu gezelim. Yani okulumu gezelim.
Evet arkadaşlar, arka fonda şey falan var. Anonsmanlar falan oluyor. Burada da benim okulumun girişi böyle merdivenden çıkınca böyle bir yere geliyor. Burası da bakımsız olduğu için böyle. Çünkü korona olduğu için kimse gelmiyor buraya.
Evet arkadaşlar, bizim okulumuzun binası burası. Yani biraz yani değil de çok değişmiş burası. Yeni binalar falan, bina falan gelmiş. Arkada müzik var. İnşallah telifi yemeyeceğim. Evet, burası benim okulum. Ben 5. sınıf bu binada okudum. Ondan sonra da 6. sınıf orada okudum. O binada. Ondan sonra da karşısında okudum. Böyle 10. sınıf ama burada okudum. Buradan görebiliyoruz. Evet, o 10C görüyor ya. O eskiden ben okuduğum zaman 10D idi. İşte benim sınıfım orası. Yani ben orada okudum yani.
Bu binaların bir özelliği de bu İngilizler zamanında yapıldı. Yani hala sağlam duruyor. Gördüğünüz gibi. Şu zemin katı da böyle, ben burada okumadım pek. Yani burada çok girmiyordum. Burada çocukların bahçe falan var. Yani normalde burası sebze meyve falan olurdu. Ama okul kapatınca böyle oldu. Arkadaşım diyor ki burada bir hayat geçti. Ondan sonra ağlıyor falan filan. Yani nostalji oluyor ya böyle gelince.
Arkadaşlar bir sürü nostaljik şeyler var burada. Ve her şeyi anladığın gibi yani burada aşırı güzel bir 5 sene geçti bu yollarda. Aynı zamanda şimdi bizim okulumuzun Türkiye'de olmadığı bir özelliği var. Yani Türkiye'de genelde kantin olur ya okullarda. Benim <laughs> yani ilk sevdiğim şey kantin. Yani yemek var ya orada. İşte burada da ücretsiz yemek veriyor. Yani öğlen ücretsiz yemek ama aşırı güzel yemekler veriyor. Bazen etli olur, bazen sebzeli olur. Yemekler veriyor. Hem de ikindi namazdan sonra burası bir devlet okul. Yani böyle dinle falan bağlı olan olmayan bir okul. Şimdi burada ikindi namazdan sonra şeyde yapabiliyoruz. Yani yemek yiyebiliyoruz. O da yumurta, süt, bazen sütlü çay, bazen şey veriyordu, muz veriyordu. Yani ben okuduğum zaman şunlar veriyordu. Şimdiki çocuklar da daha da çok güzel şeyler veriyorlar. Yani tabii durumlar biraz iyileştiği için yani böyle şeyler veriyorlar. Hani bu Türkiye'de okullarda hep ücretliydi ya. Bizde hep ücretsiz oluyor. Yani bu bir farklı bir şey. Bir de aynı zamanda Türkiye'de okulların çoğu, yani çoğu da hemen hemen hepsi akıllı sınıflar olur. Hani bizim burada akıllı sınıflar yeni yeni şey yapmaya başladı. Aynı zamanda biz de burada çocukların bilgisayar, ondan sonra matematik, fizik, kimya, yani bunun gibi şeyler çok ileri seviyede okuyoruz yani. Burada 5. sınıftayken yani çok büyük şeyler görüyorsun. Yani bu şekilde burası eğitim konusunda da biraz Türkiye'den çok değişik bir şey. Yani Türkiye'de yok demiyorum ama Türkiye'de hep biraz sınıf geçtikten sonra görüyorsunuz böyle şeyler. Anlatmak istediğim şeyi anlamışsınızdır umarım.
Bu gördüğünüz sarı bina var ya, işte orası bizim yemekhane. Burası da bizim bilgisayar odamız. Ha, şu binalar artık eski olmuş. Ha, o yeni bina var ya, orası bilgisayar odamız.
Evet arkadaşlar, okulumdaki durumlar böyle. Şimdi biz maça gidiyoruz. Maç seyretmeye gidiyoruz. Buradaki maçlar nasıl olduğunu öğrenebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, işte bizim iki tane kupamız var. Büyük kupa kazananlar için, ikinci kupayı da kaybedenler için, diğer küçük kupalar da oradaki çocuklar, yani orada en iyi oyuncular için falan. İşte para var ya, 12.000 rupi, 12.000 rupi 1200 TL gibi bir şey. Şurası da meydan. Yani dağların yanında bir okulum vardı. Şimdi yaz olduğu için burası böyle. Genelde şey olursa, muson olursa yeşil olur. Evet, çocuklar falan fotoğraf çekiyor, ona merakla bakıyorlar kupayı. Öyle çocukların etrafında. Çocukken bu Hindistan cevizinin ağaçları var ya, oradan Hindistan cevizi çalıyorduk. Çok eğlenceliydi vallahi ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi takımlar hazırlıyor. Yani burada karşı takım bizim düşmanımız burası. Bu da bizim takımımız. Yani beyaz olan, yani benim köyümün takımı. Adamlar bana çekme çekme diye geliyor. Evet, bunlar da bizim adamlarımız. Aslanlar. Evet, selamlaşma falan bitmiş. Yani herkes birbirine el sıkıştı falan filan. Yani böyle normal sohbet muhabbet falan geçti. Hakimler de böyle. İlk düdük çaldı. Şimdi maç başladı. İnsanlar yani yok, oyuncular oraya buraya falan koşuyor. Şimdi 7 kişi oynuyor burada. Yani 7 kişilik bir maç oluyor. Herkes var ya çok heyecanlı bakıyor maçı. Nasıl olacak, nasıl bitirecekler, kupayı bekliyorlar herkes. Çünkü 3-4 tane meydanda oynuyoruz aynı zamanda. Yani farklı farklı meydanda. Bundan kesin kupa alacağını söylüyorlar. Çünkü takımımız çok sağlam ve çok yani tecrübeli oyuncular çıkmış. Yani meydana çıkmış oynamak için. Kesin kupa alacağız, kesin şey alacak falan diyordu. Yani nasıl olacak ben de bilmiyorum. Çok merak ediyorum. Şu turuncu takım da çok iyi bir takım. Yani gördüğünüz gibi güzel maç oynuyorlar.
Bizim oyuncularımıza motive diyorlar. Herkes böyle ye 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 ses falan yapıp, yani bizim burada motive böyle edilir. Ama var ya, o gol alacağını sanıyordum ben ya. Adamlar durdurdu. Şimdiye kadar hiç kimse gol atmadı. Yani herkes sağlam oyuncuları getirmişler. Yani savunma sistem çok güzel yani burada. Herkes birbirini çok iyi savunuyor. Şimdi siz yani bana soracaksınız, yani böyle insanlar sosyal mesafe falan bakmadan böyle şey yapmak yasak değil mi falan. Evet, bizde yasaktı bir 6 ay önce falan. Ondan sonra bizim burada yani hiç korona vakası olmadı. Yani vaka hiç tespit edilmedi. O yüzden bu bölgeler, bazı bölgeler devlet tarafından serbest bıraktı. O yüzden insanlar böyle maç falan filan yapıyor. Sıkıntı yok yani. Ben de dikkat ediyorum. Evet, maçın yarısı oldu. Onlar yani bir 5 dakika su falan içme molası veriyorlar. Bu şekilde yani şişe suyları veriyor. Bazılar yara falan olanlara ilaç veriyor, sprey falan veriyor. Böyle insanlar yani rahatlama, yani oyuncuların rahatlama vakti. Maç molası arasında böyle yardımlar topluyorlar. Yani bu da bir görme engelli abi için yardım topluyorlar. Evet, ikinci duduk şimdi çalacak. Böyle full enerjiyle yine meydana çıktılar. Duduk çalmasını bekliyor. Evet, hakim bir şeyler söylüyor. Bak, saati bakıyor. Şimdi çalacak duduk. Abi evet, çalıyor. İnşallah bu yarımda bir gol atacaklar. Çünkü 20 dakikadır bekliyorum. Yani bu maç toplam 40 dakika olur. Yani bilginize. 20 dakika, 20 dakika bu şekilde. İnşallah bir gol atacak artık, yeter ya. Çok bekliyoruz. Yani bekletmeyin böyle. İnşallah bir gol atacak. Abi sen efsanesin. Adamsın adam. Evet, şimdi bir golden bizi kurtardı. Bu kaleci. O yaralanmış herhalde. Onu bakıyor. Ben çekemedim onu ya.
Şimdi hakime böyle bağırıyorlar seyirciler. Yani bize ne veriyorsun, sen niye onlara vermiyorsun falan diye. Çok eğlenceli ya.
വീരപ്പനിന്ന് നടന്ന കളിയുള്ളൂ.
Biz de şimdi gol atacaklar, <laughs> şimdi gol atacaklar diye bekliyoruz ama hiç gol atmadı ya. Neredeyse yarım, yani bu 20 dakikanın yarısı bitmek üzere. Hadi. Seyircilerden bir abi diyor ki akşam olmadan önce, yani kararmadan önce bir gol atın eve gidelim falan filan diyor. <laughs> Bizi çok güldürüyor oradan. Yani şimdi akşam maç olduğu zaman yani böyle hemen kararıyor. Yani bizim burada 6:30 gibi kararma vakti gelir yani. Akşam ezanı 6:30'da falan okunur. İşte o yüzden herkes onu bekliyor yani hemen gol atıp namaza gidelim falan diyor. Evet, sonunda maç bitti ama hiçbir gol atmadı. Beraber oldu. Şimdi penaltı atacaklar, yani penaltı shootout olacak. İşte onu bekliyoruz. Penaltıda kim kazanacak, kim kaybedecek? Bu ihtimalle biz kaybedecek. Çünkü penaltı konusunda biz çok iyi değil. Hani ben onu biliyorum ama bakalım bizim gol <laughs> kaleci iyi olursa inşallah belki kazanma ihtimali var. Bu çocuk. Evet, ilk penaltimiz yani bize karşı olacak. Çünkü bu bizim golümüz. O turuncu abi atma, inşallah atmaz. Hani bakalım onun yani vuruşu nasıl olacak. Evet, gol oldu. Üzgünüz. Üzgünüz. <laughs> Şu bizim karşımıza duran o kaleci var ya, onun koluna bir şey olmuş. Kolu şeyden çıkmış diyorlar. Yani ben de bakıyorum, herkes toplanmış orada. İnşallah iyileşir. Yani maç biraz zor oluyor onlar için. Hani böyle kaleciye bir sağlık problem çıkınca yani maç kötüye gider. Tabii bizim için iyi de. Evet, penaltı yeniden başladı. Bu bizim golümüz. İnşallah atmaz. Evet, atmadı. Atmadı. O iyi bir kaleciydi.
Hava var ya iyice kararmış ya, birbirimize gözükmez olduk. Yani neredeyse çarpacaktık <laughs> yani çok kara oldu. Yani geldiğimizde çok ışık vardı. Şimdi hiçbir şey gözükmüyor. Evet, şu kalecinin kolu yine bir şeyler olmuş. Hakemler maç durdurmuş. Evet, tekrar başladı. Yine biz bir gol yedik. Sonunda beraber bitti yani oldu maçı. Kimse fazla gol atmadı o yüzden yani şimdi şöyle şey yaptılar yani seçim oluyor yani böyle bir para yukarıya böyle atıyorlar, ondan sonra kimse hangisini isim çıkıyorsa onlar kazanmış olur. Evet, burada ay çıkmış. İnşallah bize çıkar. Evet, bize çıkmadı. Karşı tarafa çıktı. Yani onların kutlaması görüyorsunuz. Artık ben bir şey konuşmayacağım. Bak adamlar nasıl eğleniyor ya. Hani biz kazansaydık böyle, biz böyle yapardık. Yapmayın ya, yapmayın böyle şeyler. Adamların eğlencesi. Çok mutlu olmuşlar ya. Evet arkadaşlar, karşı taraftaki takım kazanmış oldu. Yani burada o organize edilenler tarafından bu zaferi ilan etmişler. Şimdi burada kupa dağıtım olacak. Yani en iyi oyuncusu, en iyi takım, en iyi, en çok gol atanlar, böyle kupa dağıtımı, yani küçük kupalar dağıtacaklar. Biraz onu izleyelim.
മാസക്കാലമായി Srampikallu SFC നടത്തി വന്ന Sevens ഫുട്ബോളിന്റെ തിരശ്ശീല വീണിരിക്കുകയാണ് ഇന്ന്.
Evet, bu abi de konuşmaya başladı. Bu hep hoş geldin, hoş geldin diyordu. Biz ona bir adı koyduk, hoş geldin abi.
ഈ ടൂർണമെന്റിൽ
Yani bu sanırım o şey var ya, dernek, yani bu maç organize edilen derneğin müdürü sanırım ben onu.
തുടക്കം മുതൽ അവസാനം വരെ ഞങ്ങളോട് സഹകരിച്ച എല്ലാ നല്ലവരായ കാണികൾക്കും team അംഗങ്ങൾക്കും ഈ tournament അങ്ങേ തല മുതൽ ഈ അവസാനം വരെ ഞങ്ങളോട് സഹകരിച്ചു പോന്ന എല്ലാ ടീമുകൾക്കും.
Adam bayağı meşhurmuş. Yani adamlar alkışlıyordu o sahneye çıkınca. Shameer അദ്ദേഹത്തിനുണ്ട്.
ഈ ടൂർണമെന്റിലെ best defender. ഈ ടൂർണമെന്റ് winners prize money sponsor ചെയ്തിരിക്കുന്ന പാരഡൈസ് ഫർണിച്ചർ. അടുത്തതായി ഒരു സ്നേഹോപഹാരം ഈ ടൂർണമെന്റിലൂടെ ഗ്രാമപഞ്ചായത്ത് 10-ാം ward member T Sharafuddin ഏറ്റുവാങ്ങുന്നതിന് വേണ്ടി.
Biz maç kaybettiğimiz için böyle bir kupa, küçük kupa bize verdiler. Biz bununla memnun olacağız artık. Yapacak bir şey yok.
അടുത്തതായി ടൂർണമെന്റ് കമ്മിറ്റി അംഗം ജിഷാദ് നെല്ല. എതിർ രംഗം എതിരാളികൾ മുഴുവൻ കടപുഴക്കി എറിഞ്ഞ് ഈ സ്റ്റേഡിയത്തിലെ രാജാക്കന്മാർ തൂവൽ വീശി നടത്തുന്ന ട്രോഫീസ് സമ്മാനിക്കുന്നു നബീൽ തസാമിയ.
Kazanlar içinde büyük bir kupa var. Evet, eğlencelere bak. Biz kıskanıyoruz. Kıskanıyoruz.
Thank you. ഈ സമ്മാനദാന ചടങ്ങിന് നന്ദി പ്രകാശിപ്പിക്കുന്നതിന് വേണ്ടി ഉവൈസിനെ ക്ഷണിക്കുന്നു.
SFC Arts and Club സംഘടിപ്പിച്ച 12-ാമത് evening sevens football tournament ഇന്നിവിടെ സമാപിച്ചിരിക്കുന്നു. ഇതിനുവേണ്ടി പ്രയത്നിച്ച, പ്രവർത്തിച്ച എല്ലാ ടീം അംഗങ്ങൾക്കും കാണികൾക്കും അതുപോലെ ടീം മാനേജർമാർക്കും എല്ലാവർക്കും ഈ ടൂർണമെന്റ് കമ്മിറ്റിക്ക് വേണ്ടി ഒറ്റവാക്കിൽ നന്ദി അർപ്പിച്ചുകൊണ്ട്, സ്പോൺസർമാർക്കും ഒറ്റവാക്കിൽ നന്ദി അർപ്പിച്ചുകൊണ്ട് ഈ പരിപാടിയുടെ സമാപിച്ചതായി അറിയിക്കുന്നു.
Evet, bu sezondaki kupayı bu turuncu takım aldı. Bizim nasipte bu kupa yoktu. Yani artık böyle rahatlayalım. Başka bir videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın.